Evet, iyi akşamlar. Evet, bugün kendi sahamızdaki maçı kazanmak isterdik ama oyun içindeki hem kırmızı kart hem oyun e, bugün bir puana e, en azından biraz daha yani sevinmemizi sağladı. E, ilk yarıda evet çok iyi başlayamadık oyuna. İlk yarıda çok da iyi oynadığımızı söyleyemeyeceğim. on bir on bir iken. E, ama Kubilay'ın kırmızı kartının ağır olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, bu sezon başından beri bu sene izlediğimiz buna benzer birçok pozisyonda faul bile verilmediği oldu. Hadi gördünüz, tamam. Durdurdunuz, faul verdiniz. En fazla sarı kart belki verebilirsiniz. Çünkü pozisyonun gelişimini, oyuncunun geliş yönünü hepsini doğru analiz etmek lazım. Resmi yapıştırıyorsunuz. Sanki çok müthiş bir darbeymiş gibi. Zaten rakip oyuncular da bunu biraz abartıyorlar. Lehlerine kullanmak için. Ve bu sefer çok kolay bir kırmızı kart çıkabiliyor. Ama kime çıkıyor? Bize çıkıyor. Malatyaspor'a çıkıyor, bize çıkıyor, Kubilay'a çıkıyor. Ee, acaba hani isim söylemek istemiyorum. Başka takımların başka oyuncularına bu kadar kolay VAR'a çağırabilecek misiniz ya da bu kartı verebilecek misiniz? Yani bunu hakem camiasının bir kere enine boyuna düşünmesi lazım diye düşünüyorum. Yine hakemlerle ilgili ikinci bir konu. Yani her bağırıp kendini yere atana faul çalmayın. Çalarsanız e, bu oyun oynanmaz. doksan dakikalık maç kırk beş dakika, kırk dakika. Böyle devam edersek otuzlara kadar düşecek yani. E, oyunda kalma süresi topun. Yani biz futbol oynamaktan başka bir şeye döneceğiz. Yani görüyorsanız gerçekten faul varsa verin ama kendini atmasa daha iyi verin oyuncuya. O zaman belki futbol bir yerlere gelir ve oyuncular da keyif almaya başlar. Çünkü vermezseniz her atana bir daha atmayacaktır kendisini. Bu sefer daha iyi top oynanacak, daha tempolu, daha akıcı bir maç oynayacağız. Bunu da geçtikten sonra evet ikinci yarıda on kişiyle anca bu kadar mücadele edilir. Böyle bir sahada, böyle bir zeminde. Ee, oyuncularımı tebrik ediyorum. Müthiş bir mücadele örneği koydular ortaya. Ee, belki Fofana girdiğimiz pozisyonu değerlendirse bir sıfır galip de gelebilirdik. Ama tabii rakibimiz de kazanabilirdi. Çok iyi pozisyonları vardı, iyi şutları vardı. Ee, Samet de burada onlara izin vermedi ve savunmamızda, takım halinde yaptığımız savunma. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Başka söyleyecek bir şey bulamıyorum bu maç için. Şimdi önümüzdeki hafta Göztepe maçına iyi bir şekilde hazırlanıp inşallah oradan telafi ederiz. Sizlerin sorularınız varsa alayım, yoksa.
Ee, geçen hafta bir problem vardı kulüpte. Bununla alakalı problemler çözüldü mü?
Kısmen çözüldü ama daha henüz her şey çözülmüş değil. Yani fakat çözülmesi için en azından somut bir adım gördük. İnşallah bunun devamı gelir. Gelmesi gerekiyor çünkü. Ee, ama şu an için hiç olmazsa bir adım attık. İnşallah devamını getiririz.